Remzi. Şşt, Remzi.
Reşit sen misin?
Ya bir geçerken uğrayayım dedim, uyukluyorsun.
İşte eli boşluktan. Yaşlandık da durduğumuz yerde dalıyoruz. Geç bakayım, geç. Hele geçerken uğramış gibi değilsin. Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Bugün Havva çiftliğe uğradı.
<laughs> Desene sevdi at binmeyi.
Onu bilmem de yanında Yusuf Bey de vardı.
Bayağı sözünün eriymiş Yusuf Bey. Kıza ders vereceğim demişti. Sözünü tuttu demek ki.
Lafımı kesme de bir dinle hele Remzi. Yusuf benim patronum. Bugüne kadar ekmeğini yedim, bir kötülüğünü de görmedim. Ama Havva da senin kızın. İki arada bir derede kaldım. Vicdanımın sesini dinledim, kalktım sana geldim.
Sen ne lafı geveliyorsun? Nedir söyle.
Bizim Yusuf Bey iyidir, hoştur da biraz çapkındır. Ne de olsa bekar adam. Sonuçta elinin kiri. Bugüne kadar çiftliğe bir sürü kız getirdiğini gördüm. Ama ne oldu? Hepsi geldi, geçti, gitti. Ecnebisi türkü.
Yusuf Bey'in marifetlerinden bana ne? Sen çıkarsana şu ağzındaki baklayı.
Ya Havva ile Yusuf Bey nasıl söyleyeyim biraz yakınlaşırken gördüm.
Sen ne diyorsun ya?
Ya dur hemen celallenme de dinle. Bilsem ki Havva diğerlerinden farklı olacak, vallahi sesimi çıkarmam. Ama benim korkum Yusuf Bey'in ötekilere yaptığının aynısını ona da yapması. Havva farklı hayaller kuruyorsa çok yanılır. Yazık olur. Sen benim söylediğimi söylemeden bir kulağını büküver. İşte bunları söylemek için geldim sana.
Sağ ol Reşit kardeş, sağ ol. Ben gereğini yaparım.
Eyvallah.
Geldin mi kızım? Toprak nasıl, iyi mi?
İyi anne, iyi de biraz üzüldü galiba.
Ah Sıtkı. Sanki değişecekmiş gibi 3 ay süreyi duyunca bir göbek atmadığı kaldı.
Anne, bu Sıtkı'nın söylediği tapu meselesi neymiş, sen öğrenebildin mi?
Tamamen babanın halt etmesi. O bana bir şey söylemedi ama ben anladım. Herhalde Sıtkı'ya sen arsayı üstüme yap, ben kızı kandırırım dedi. Ama evdeki hesap çarşıya uymayınca Sıtkı da çıldırdı. Aa, aa. Bunu nereden çıkarttın şimdi, bayram değil seyran değil?
Akşam bir iş görüşmesi var, oraya gideceğim, ütüleyeyim dedim.
Yok daha neler. Hem ne bu böyle büyük ünlü iş kadını pozları Havva? Gündüzlerin suyu mu çıktı kızım?
Anne, adamlar İstanbul'dan geliyor, ne deseydim? Hı? Kusura bakmayın, ağzımız açlıktan kokuyor ama annem izin vermediği için ben iş görüşmenize gelemeyeceğim. Böyle mi deseydim? Başka şansım kalmadı benim anne, bunu da tepemeyeceğim, kusura bakma.
İyi iyi tamam. Önce şunu tamir et, sonra ütüle de giy.
Neresi sökük ki bunun şimdi? Ah, hay Allah.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol baba.
Sabahtan beri bulup soramadım. Ne oldu? Ne diyor Cüneyt iti?
Senin ihbar ettiğini öğrenmiş. Ama Allah'tan benim işin içinde olduğumu bilmiyor. Sen bizi ayırmak için yapıyorsun sanıyor.
<laughs> Bırak öyle sansın. Mallarla yakalanan o. Ben kızını koruyan baba. Nasılsa içeriden elini uzatıp bizi gırtlaklayacak hali yok.
Dava ay sonundaymış. Gel bana şahitlik yap diyor. Babam bizi ayırmak için yaptı. Cüneyt'in hiçbir kabahati yok de diyor.
Oh! Başka arzusu var mıymış beyimin? <laughs> O öyle teselli bulsun. Nasılsa beni satacak değilsin ya.
Baba, orası öyle de. Ben şimdi gidip şahitlik yapmazsam, o da benim işin içinde olduğumu anlarsa ya, o zaman ne yapacağız?
Oğlanı içeri tıkmak için plan yapan sensin. O zaman da bir kılıf bulursun artık. Hele o gün bir gelsin.
Ah!
Ben çıkıyorum. Bizim otelde olacağım. Bir şey olursa ararsın.
Peki Yusuf Bey.
Hoş geldiniz.
Restoran ne tarafta acaba?
Merdivenlerden çıkın, avluyu geçtikten sonra ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi akşamlar hanımefendi. Rezervasyonunuz kimin adınaydı?
Yusuf Hancıoğlu.
Şöyle buyurun efendim.
Teşekkürler. Yusuf Bey gelmedi mi?
Yusuf Bey buralardaydı. Siz buyurun, ben hemen bakıp geleyim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Yusuf Bey sizi bekliyor efendim.
Pardon, bakar mısınız?
Tabii buyurun.
4305 numaralı oda nerede acaba?
Yusuf Bey'in odası mı?
Evet, Yusuf Bey'in odası.
Avluyu geçin, sağdaki merdivenlerden çıkınca ilk oda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldin.
Sen beni ne sandın Yusuf Hancıoğlu?